Sayın izleyiciler, liposuction'da temel olarak kullanılan teknik klasik tekniktir ve bunda da süper wet tekniği kullanmayı tercih ediyorum. Yani liposuction yapılacak bölgeye serum fizyolojik ya da değişik kombinasyonda sıvılar enjekte edildikten sonra liposuction'la o bölgedeki yağların aspire edilmesi ve sizden uzaklaştırılmasıdır. Bu klasik tekniğin yanı sıra slim lipo ve Vaser liposuction olarak adlandırılan iki ayrı teknik, iki ayrı cihaz daha bulunmakta. Slim lipo özellikle lazer tekniği kullanılarak işlem yapan, liposuction'a yardımcı olan bir cihazdır. Özellikle lazer liposuction'la, yani slim lipo'yla liposuction yapacağımız bölgedeki yağ hücrelerinde erimeye neden olarak daha sonra o yağ hücrelerini dışarıya alıyoruz. Ve etkisi liposuction'dan sonra da vücudumuzda incelmenin artması olarak, yani daha fazla incelme sağlayarak devam ediyor. Vaser liposuction'da ise temel mantık ultrasonik liposuction mantığı üzerine dayalıdır. Özellikle Vaser'da daha kansız, slim lipo'da biraz daha azdır bu oran. Sıfır kanamayla, minimum kanamayla liposuction işleminizi gerçekleştirebiliriz ve derinin incelmesi, yani sizin incelmeniz, hastanın bedeninin daha da incelmesi günler boyunca, haftalar boyunca devam eder. Ancak temel olarak baktığımızda her hastada klasik liposuction yapabiliriz. Ancak her hastada slim lipo ya da Vaser liposuction tekniği kullanamayız. Onun için burada sizin muayene bulgularınızın çok çok önemli olduğunu bilmeniz gerekir. Ancak netice itibariyle eğer muayene bulgularınız uygunsa sizin istekleriniz üzerine slim lipo ile, yani lazer liposuction'la veya Vaser liposuction yöntemiyle ya da klasik liposuction yöntemiyle her halükarda sizin sorununuzu çözmek adına size yardımcı olabiliriz.